Herkese merhaba. Bugün başlıktaki şarkının nasıl çalındığını öğreteceğim. 5 akorla çalıyoruz. İlk akorumuz M, ikinci akorumuz AM yani La minör, üçüncü akorumuz F yani Fa majör, dördüncü akorumuz G Sol majör, beşinci akorumuz C yani Do majör. Akorların nasıl basıldığını göstereceğim. Bilen arkadaşlar bu kısmı ileri geçebilir. Bilmeyenler için gösteriyorum. İlk akorumuz EM. İşaret parmak birinci perde üçüncü tel, orta parmak ikinci perde beşinci tel, yüzük de onun bir altı yani ikinci perde dördüncü telde. Diğer akorumuz AM. AM'de bunu alıp bir altı taşıyoruz. AM oluyor. Yani işaret parmak birinci perde ikinci tel, orta parmak ikinci perde dördüncü tel, yüzük de onun bir altında. Yani ikinci perde üçüncü telde, bu kadar. Diğer akorumuz F yani Fa majör. İşaret parmak birinci perdede full basılı, orta parmak ikinci perdede üçüncü telde, yüzük üçüncü perde 5, serçe de üçüncü perde dördüncü yani onun bir altında. Bu kadar. Şimdi sol majör akorumuz var. Sol majörü hem bareli hem baresiz göstereceğim. İkisini de basıyoruz. Bu fa majör ya. Bunu alıp bu birinci perdede ya. Birdeyim. 1, 2, 3'e taşıdığımda bu sol majörün bareli hali oluyor. Yine de söyleyeyim. İşaret parmak 3. perdede full basılı, orta parmak 4. perde 3. telde, yüzük 5. perde 5. tel, serçe de onun bir altında. Bunun da baresiz hali bu böyle. Orta parmak 2. perde 5. tel, yüzük parmak 3. perde en üst tel, serçe parmak da 3. perde en alt telde. Ben ikisini de kullanıyorum. Yani AM'den falan geçerken baresizine basıyorum. Fa majörden geçerken de barelisine basıyorum. Daha rahat oluyor. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Son akorumuz C, Do majör. İşaret parmak birinci perde ikinci tel, orta parmak ikinci perde dördüncü tel, yüzük de üçüncü perde beşinci telde. Bu kadar. Şimdi şarkıya geçeceğim. Nakaratı, ritim, başlangıcı arpej çalıyorum. Siz isterseniz full ritim veya full arpej çalabilirsiniz. Arpeji gösteriyorum. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. P, I, M, A, M, I, M, I. Çok yavaş çalıyorum. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Bu kadar. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. 2, 3, 2, 3. Arpejimiz bu kadar. Ritmi de nakarata başlarken göstereceğim. Şimdi nasıl çalıyoruz? Görüyorsunuz değil mi akorları? Her gördüğümüz akorda bir tane üstteki arpej atıyoruz. Yani her akorda bir tane üstteki arpej. Çalalım. Bakın E'deyim. Bir tane üstteki arpej atıyorum. A, M. Bir tane attım. E. Bir tane attım. A, M. Böyle. Böyle devam ediyor. Şimdi söyleyelim. Yürüyorum hasret. Bakın tam girmiyorum. 6, 3, 2, 1 yapınca giriyorum bakın. 6, 3, 2, 1. Yürüyorum hasretin acının üstüne. Her akorda bir tane attık. Aynı devam ediyoruz. Fa majör. Sığmıyorum dünyaya, dar geliyor. Geceler mi uzadı bu karanlık ne? Aynı şekilde devam ediyor. Her akorda bir arpej. Gönlümün bayramları şenliği söndü. Dıdın. Burada ritme gireceğim. İsterseniz aynı arpej devam edebilirsiniz. Yapmanız gereken her gördüğünüz akorda bir tane arpej atmak. Şimdi ritmi gösteriyorum. Ritmimiz A aşağı, Y yukarı. A, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y. Çok yavaş çalıyorum. A, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y. Ram, ram, re, ram, ram, da, dam, da, ra. A, Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y. Ritmimiz bu. Şimdi nasıl çalıyoruz? Her gördüğümüz akorda bir ritim atıyoruz. Yani çalalım bakın. D M'deyim. Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y, C. Y, Y, A, Y, Y, A, A, Y, E. Y, Y, A, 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 M. Bu kadar. Bakın söylüyorum. Her akorda bir ritim atıyoruz. Seni kimler aldı? E. Kimler öpüyor seni?
Dm. Dudağında dilinde ellerin izi var. Devam. Her akorda bir ritim. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında dilinde E Am. Bu kadar. Benim anlatacaklarım bu kadar da. Şarkı aynı devam ediyor. İsterseniz full ritim, full arpej çalabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece her gördüğünüz akorda bir ritim veya bir arpej atmak. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.